Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen ona göre kendi yatırım kararlarınızı alın. 15 Ekim 2024 günlerden salı. Şimdi bugün borsamızda 618 Fibonacci bölgesinden tepki vardı. Dün çok ciddi satış vardı. Bugün de şöyle baktığımızda bir önceki güne göre yutan mum olmuş mu ona bir bakalım. Yutan mum olmamış. Aynı seviyeye gelmiş ama yutmamış. Yarın tabii ki bu tepkinin devamı gelmeyebilir. Ama şu bölgeler yani 8700 bölgeleri dip gibi gözüküyordu. 8694'e kadar indirmişler. Bazıları diyor 8400'e indirirler falan. Ya olabilir. Şu 8400-500 bölgesine de ne bilir. Dün gece çok ciddi şekilde moralim bozuktu. Dün video çekemedim. Tabii ki bozuk moralle de sizlerin karşısına çıkmak istemiyorum. Gözlerimde çok ışık açmadım. Gözlerimde ciddi yorulduğu için akşama kadar ekranda. Bu akşamlık günlük videom böyle. Dün çok ciddi moralim bozuldu. Neden? Güler Yatırım'dan ciddi para kaybettim. Kredili işlemde pozisyonum açıktı. Tabii işleme girmişken girdikten sonra şekilde stop noktası tabii ki belirliyorum. Ama orada olmadım döner diye. Çünkü şirket ucuz ve tabii ki borsacı dedenin de etkisi var. Güzel de bir yerdeydi. Telegram grubunda da söylemiştim özel. Orada stop olmadığım için ne oldu? Ciddi zararım oldu. Sonra aslında bunu Güler Yatırım'a da söyle bakalım. Dedim ki yarın tepki bu şirket verebilir. Yarın bir gözlemleyelim diye ilk defa öyle bir karar aldım. Bakın dün nerelerden artı bakın şu bölgelerden biz işleme girdik herhalde. Artı 4'ten şirket eksi 10'a tabana indi. Şu bölgelerden ne oldu? Bugün aşağı vursa bile gene akşamüstü alımlarıyla tepki verdi. Dedim ki ilk başta buradan satmayalım. Yarın dünkü panik satışıydı. Gün toplayabilir diye düşünmüştüm. Gün satmayalım bir bakalım diye düşünmüştüm. Sonra aracı kurum, başka bir aracı kurum bu arada Osmanlı Yatırım değil. Oradaki hesaptaki işleme girmiştim. Oradan dedi ki taban taban gidebilir. 3 taban 4 taban. Öyle giderse de çok ciddi bir zararım olacaktı. Ben de dedim ki zararı keseyim atayım bari. Hiç yoktan taban taban giderse kurtulmuş oluruz ama o zararı kesmemize rağmen ciddi bir zarar ettik. Sonrasında bugün yukarı döndü. Bugün piyasa yukarı döndü ama baktığımızda yarın Güler Yatırım'da daha hareketler yukarı olabilir. Sahibi kalp kriziyle ölmüş beyefendi. Sonrasına baktığımız Allah rahmet eylesin ne diyelim, tanımadığım için genelde iyi bahsetmiyorlar ama bu bölge dip dipte gözüküyor şirkette. Orta vade için yukarı olabilir ama şirket sahibi öldüğü için de yani şirket karışıklıklar da olabilir, ortaklar falan filan. Bugün bizim açımızdan Telegram grubumuzda destan bir gündü açıkçası. Bugün 4-5 hisse söyledim. Bunun da hepsi tavan oldu.
Bir tanesi tavana vurup döndü ama çoğu tavan. Bu bugün maçımızdan güzeldi ama peki dünkü hezimetten sonra bugün çok fazla mutlu olamadık. Şimdi tavanlardan başlayalım. Tavanlardan başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarıma küçük de olsa bir beğeni atarsanız kanalımızın büyümesi açısından çok çok önemli. Türkiye'de yapılmayan bir iş yapıyorum. Küçük sermaye şirketleri alım yerinde paylaşıyorum. Başarı oranımız da tabii ki bana sorarsanız çok fazla. İnanmayan Telegram grubuma, Instagram'ım burası, Telegram grubuma şuradan katılsın, bir baksın bu adam ne yapıyor diye baksın. Buradan da YouTube'dan da bize abone olursanız çok çok sevinirim. Destek olmak isteyenler de katıl tarafında herkese uygun. Burada katıl tarafı nerede? Burada çok yani katıl tarafından da bize destek olabilirsiniz. Herkese uygun aylık çok cüzi destek olabilirsiniz. Orada da güzel analiz videolarım da var. Katıl tarafına destek olanlar da videolarıma erişebilir. Şimdi başta Çim Beton'dan başlayalım. Çim Beton benim biliyorsunuz uzun vade hissem. Çocuklarıma biriktirdiğim uzun vade hissem. Şimdi şu bölgeden tepki alması 2000'lerden doğal. Şimdi burada da çok ciddi bir dip var. 100 günlüğün çok çok altına geldi. Dün de saçma şekilde satış yemiş. Bugün de herhalde tahminim 15 dakikada falan tavan oldu. Yani şirketin tavan olduktan sonra şirket genelde %10, 15, 20 gidebiliyor. Ama yani bu düşen trendi kırmadıkça çok fazla bir hareket beklememek lazım. Şöyle baktığımızda da düşen trende, şöyle baktığımızda da bölgeye baz aldığımızda düşen trendi de kırmış gözüküyor. Yani Çim Beton zaten ucuzladı artık. Burada bütün teknik göstergelerde hemen hemen al vermiş gözüküyor. MACD'yi de kesmek üzere gibi durumu var. Çim Beton'da şöyle özellik var biliyorsunuz. Harekete başladığı zaman ciddi gidebiliyor. Buradaki hareketleri inşallah yapar. Burayı kırdığı zaman da teknik olarak yine işte şu bölge gene yani 5000'lere gösteriyor, inşallah olur. Şimdi, bir sonraki Burce Burva zaten diyordum uzun vade bu şirketler orta vade çok güzel olabilir. Çünkü bilançoları iyi geldi. İyi geleceğini zaten söylüyorduk. Güzel işler aldı. 7 milyon sermaye şirketler Burce ile Burva uyan şirketler bugün yine tavan oldu. Gene yön yukarıdır. Tahminim 300 bölgesine, 340 bölgesine Burce, Burva gidecektir. Buraya da bakalım. O da eski tarihi bölgesine 388 lira. Yani gitme potansiyeli çok çok aşırı fazla. Şimdi, Horoz Lojistik'i dün söylemiştim. Dedim ki dün o kadar endeksi çakarlarken dedim ki yani bu şirketin burada kalması inanılmaz. Ama o kadar çok çakıyorlardı ki endeksi. 140 tane 44.44'ten söyledim hatta. Bakın şu yeşil çizgi 44.07'yi söyledim. Gösterdim. Burası artık dip. Zaten inanılmaz bilançosu var Horoz Lojistik'in.
Yani buradan artık dönmesi lazım. Horoz mu tavuk mu diye zaten videolarımızda yapmıştık. Flap'ta bu arada Flap da tavan oldu. Bugün söylediğim hisse. Bakın hisse zararda. Tavan olunca oluyor. Neden? Çok güzel yerlerdeydi. Onu da göstereceğim. Ama horozun gerçekten bilançosu inanılmaz. O Telegram grubunda da dün söyledim. Bakın Türkiye'de ben de Telegram gruplarına ciddi şekilde girdim. Baktım kim ne yapıyor. Hele özellikle 1-1,5 aydır da başka Telegram gruplarına da üye oldum. Baktım ne oluyor, ne bitiyor. Kendimiz neredeyiz diye, ama bizim kadar başarılısını ben görmedim açıkçası. Siz de Telegram'a buradan tıklayabilirsiniz, katılabilirsiniz. Horoz Lojistik bakın ciddi şekilde %100 arttırmış öz kaynağını. İnanılmaz bir olay. 3 ayda %100. Net dönem karı %112. Yani müthiş bir Horoz Lojistik'te bir olay var. Yani bu şirket buradan artık %99 oranı dönerdi. Ama dün diyemedim ki alın diyemedim. Ama ben dip olduğunu söylemiştim. Bugün de şak diye zaten tavana gitti. Horoz gene muhtemelen yukarı gider. 62 hedef bölgem. Ondan sonra satışı düşünebilirim. Flap tamam. Yani çok kötü ama sermaye düşük olduğu için ve tahtacının, bakın bu çok önemli, paraya ihtiyacı olduğu için hiçbir alım yerindeydi. Ben zaten notlarıma yazmıştım. Notlarımda ve dünden yazmışım. Evvelki günden yazmışım. Salı günü Flap'ı bakın Flap, Fonet bunları takip et diye yazmışım zaten. Burada notlarımda var. Güne tavan oldu. Muhtemelen yarın da hareket 12-10 bölgesine kadar gider. 12-10 bölgesinden satış yer. Bakın satış yer bölgesinde söylüyorum yarın. Elimizde var. Fonet'i de bugün gündüz söyledim. Fonet de zaten bir ara girip çıktığımız hisseydi. Ciddi şekilde dibe geldi. Artık bu dipten de dediğim gibi ikili dip olmuş. 1, 2. Buradan artık yönünü yukarı götürmesi çok muhtemel. Orta vade taşıyanlar bu şirketten para kazanır diye zaten söylemiştim de. Bir kere daha söyleyeyim ama biraz şuralarda bekletti. Ne bileyim belki 15-20 gün. Belki bir ay neyse. Ama Fonet'te de hareketler yukarı olur. Bugün onu da söylemiştim. Arzum'u zaten bedelsiz sermaye açıklamış Arzum. Onu da dedim ki fırsat verirse gireceğiz dedim. Fırsat vermedi. Tavana şey yapamadık. TG Saş'a gelelim. TG Saş bugün söylediğim 4 hisse 4'ü de tavan. TG Saş şu yeşil bölgeden aldık. Gündür. 1, 2, 3 gündür bizi şaşırtıyor. Beni şaşırtıyor. Şurada tabii ki stop olmadık. Stop seviyem burasıydı. Dedim ki yarını bir izleyelim dedim. Ama tabii ki benim için zor kararlar. Şimdi çok güvendiğim pozisyonu TG Saş ve ciddi şirketin karlılığı var. Şurada bir efsane bir karlılık var. Kimse demesin ki ya bu kanal birilerine hisse kilitliyor, bilmem ne yapıyor. Şimdi bilime dayalı yapıyoruz. Bakın şöyle bir bilanço hemen hemen burada De şöyle bir güzellik, son dönem bilançosuna sadece kıyaslarsak çok yok. O yüzden sermaye de küçük olduğu için dönmesi lazım dedik. Yani dönmedi bir gün, iki gün dönmedi. Üçüncü gün tavan olarak döndü. İnşallah tavan serisi de buradan böyle gidebilir. Şurada yakalamıştık. 15-17 alıp çıkmıştık. Şurada bir %2-3 stopumuz vardı. Ama hareketler herhalde yani muhtemelen yarın da yukarı gider. Duruma göre bakacağız. Burada da tavanı yakaladık. Sonra Burbay'ı anlattık. Marka. Bakın markayı biraz üzüldüm. Neden? Marka hissesini şu bölgede analiz ettim. Şu bölgelerde. Dedim ki bu harekete başladığı anda bakın 42 bölgesinden analiz ettim ama Cuma günü tavan oldu. Cuma günü videomu izleyenler hatırlar. Haftaya da tavan tavan gidecek bir hissem var diye söylemiştim. Bakın tavan tavan gitti. 2 tavandır gidiyor. Cuma günü de tavan, 3 tavan. Bu hissede gene potansiyel var ama az az çekilebilir. Şu an biraz riskli oldu. Ama tabii ki bu tarz hisseleri bulup analiz ediyoruz ve sizlerle de paylaşıyoruz. Bakın Türkiye'de yapılmayanı yapıyoruz size destek için. Kanala abone olup videolara beğeni ve yorum atarsanız çok çok seviniriz. Şimdi sonrasında Burbay'ı Nibaş. Nibaş Niğde Beton tuhaf şekilde gidiyor. Koç Metal. Koç Metal de uzun süredir düşüyor. Bize uyan şirket fena değil ama artık düşüyor. Trendinin de sonuna gelmiş. Burada ciddi artık evet sonuna gelmiş. Şuradan çektiğimizde şu bölge en son trende kırılmış. Artık yukarı gitmek istiyor. Hareketler de buradan yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Çiment de zaten Çiçeğin Beton'un sahibi, %50'sinin sahibi. Da diğer hisselerimiz Fonet, Boros, Flap. Şirketlerin hepsindeki tavanı yakaladık. Ne yapabiliriz hocam? Ya Telegram grubundayım ama hisselerim zararda. Tabii ki günlük alsatlara giremiyorum diyenlere ne yapabiliriz? Ya dışarıdan bir nakit gelip ayarlayacaksın bir kısım ya da bütün hisselerden, bakın yatırım tavsiyesi vermiyorum, bilgi paylaşıyorum. Ben kendi yaptığımı söyleyeyim. Zararda, az zararda olan hisselerden bozdurup kısım, hepsinden birer kısım bozdurup kendime bir fon ayarladım. O fonla çalışıyorum. Günlük alsatlar yapıyorum. Yani zararlarımı çıkarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Durum bu. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama yapın demiyorum. Bu sizin kendi takdiriniz. Siz ne yapıyorsunuz diyorsanız ben onu yapıyorum. Samimi şekilde anlatıyorum. Böyle bir şey olabilir. Başka düşenlerden neler düşmüş? Gene çok bize uyan şirket yok. Enerya bize uyuyor. Çok bize Anadolu Hayat Şimdi endekse baktığımızda Agrot tabii ki o da takibimiz zamanında elimizde vardı ufak. O güzel gitmiş. Sonra Yapı Kredi ve Koç Holding'in satışı gene, Yapı Kredi'nin satışı gene piyasaya çıkmış. Bakın Koç Holding ve Yapı Kredi 4-5 gitmiş. O da biraz daha endeksi götürdü. Miatek iyi, Pegasus iyi. Pegasus da çok dipteydi. Başka tabii ki endeks güzel. Ortalama zaten endeksin böyle olması lazım. Artık yeşillerin olması lazım. Yani yeşilliğin artık hakim olması lazım. Gerçekten şu an faize para yatırana göre yani %300 yapmamız lazım ki faize yatıranı yakalamamız gerekiyor. Sonra yarın muhtemel yukarı gidecek hisse de bir tane Bantaş'ı gözüme kestim. Bantaş burada bakın dip oluşturdu. Şu tavan yakaladık. Tavandan sonra iki gün saçma şekilde şirket satış yedi. Buralar dip gözüküyor ama yarın buradan düşen de kırılırsa hareket yukarı olabilir. O da, onu da dede söylemişti. BORSACI dede söylemişti. Bantaş'ta yukarı olabilir. Tabii ki tavanlarda da bakın yarın yukarı potansiyel oluyor. TGSH yarın 3-4, bunların hepsi bakın Flap, TGSH, bunların hepsi yarın %3, 4, 5, 6 artı açabilir. Tabii ki oradaki artı açmasına göre hareket almak lazım. Horoz mesela çok büyük oranda %3-4 yukarı açar diye düşünüyorum. Çünkü çok çok dipteydi. Dediğim gibi çok iyi bilançolardan tuhaf şekilde düşüyordu. Diğer şirketim Yiğit Akü. Yiğit Akü benim orta vade zaten bağırıyorum saatlikte bu durumda. Günlükte de çok güzel. Bugün tavana vurdu şirket. 36.41'de tavana vurdu. Sonra gene satış yedi. Ama buralar yani şu bölgeler toplama bölgesi olduğunu zaten söylemiştim. Hedefimde çarpı 2 işte 30 bölgesini aldığında 60-65 işte o bölgeler orta vade çarpı 2 gözüküyor. İnşallah da tabii ki buradan döner. Beynimiz tabii ki bugün çok çok yoruldu. Sürekli işte karar al, karar ver. Onlarla uğraşıyoruz. Tavan yakala falan bunlarla uğraşıyoruz. Yarın da siz de benle beraber işlem yapmak için Telegram grubuma buradan katılabilirsiniz. Bu akşamlık videomuz bu kadar. Bu arada Telegram grubundakilere sözüm, daha iyisini yapmak için daha iyi fikirli olanlar şunu da ekleyelim hocam diyenler de bana Telegram'dan, pardon Instagram'dan yazabilir. Buradan mesajlardan yazıp hocam şunu da yapabilir miyiz grupta? Şöyle bir strateji olabilir mi? Diye veya şu grupta şunu gördüm. Burada daha iyi bir pozisyon alabilir miyiz veya şunu yapabilir miyiz diyenlere de saygım sonsuz ve fikirlere, görüşlere en iyisi için açığım. Siz de yazabilirsiniz. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek üzere.